Arkadaşlar selamlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Ejder Lane'inde Draven oynuyorum. Ee, ufak bir bağlantı sorunu yaşadım ama e, nihayetinde oyuna girebildim. Hiçbir sıkıntı yok. Ee, daha önce de kanalda olmayan bir e, vid kanalda olmayan bir karakter olan e, Draven'ı oynayacağım. Uzun zaman olmuştu çıkalı ama ben e, oynama fırsatı bulamamıştım. Artık bugün e, bir tane Draven videosu çekeyim dedim. E, biraz geç bağlandık ama sıkıntı yok. Arayı kapadık zaten, hiç sıkıntı yok. E, elimden geldiğince öğretici bir şekilde oynamaya çalışacağım. E, arkadaşlar pasifimizden başlayayım. Pasifimiz birim katlettiğimizde minyon veya e, karşı rakip altta gördüğünüz üzere bize yük kazandırıyor. Bu yükler bize ilave altın olarak geri dönüyor. Bu arada burada Jinx'i ke-, Jinx'i kestim. Ya yok, şeyde mi kaldı? Bu kötü oldu ya. Keşke bende kalsaydı kill. Oraya da kaldı. Ben de burada flash koymak zorunda kaldım. Evet, kill keşke bende kalsaydı ya. Bu benim adıma pek sevindirici bir durum olmadı maalesef. Şuradan canları alacağım. Sıkıntı yok. Burada almamız iyi oldu aslında ya. Evet, Jinx biraz daha geri düşmüş oldu. Burada bu arada Miss Fortune'a karşı da oynarım. Ee, diğer yeteneklerinden bahsedeyim. Q'muz arkadaşlar e, baltalarımızın vuruşlarını güçlendiriyor. Ve üstüne yerden baltaları toplarsanız e, yeniden bu güçlenmiş vuruşları kullanabiliyoruz. Güzel, Miss Fortune'u kesiyordum gene de. Evet, Jinx gelmese Miss Fortune'u burada kesiyordum. Tabii e, Jinx gelmese bu kadar rahat hareket edemezdi Miss Fortune da. Az kalsın kendim bile kesecektim ya. Neyse. Burada kaçırdık ama sıkıntı yok. Şurada bir tane daha uzun kılıç alacağım. Bekleyeyim hemen. Tamam, çok güzel. Ee, güzel bir başlangıç yaptım. Aslında kill bende kalsa daha da iyi bir başlangıç olacaktı. Ama dediğim gibi çok e, sorun yok bizim adımıza. Burada mid lane'de evet, ikisine canları az ama Yasuo'nun canı çok çok daha az. Evet, değişik bir senaryo. Gerçekten değişik bir <laughs> olay mid lane'de şu an. Oradan bir kill çıkarsalar da iyiydi ya. Yasuo deniyor galiba ama. Evet, öldü. Keşke alabilseydi. Neyse, sorun yok. Ya adamlar o candaysa demek ki iyi bile oynamış diye düşünüyorum. E arkadaşlar bu arada karakter önerileriniz, önerileriniz varsa yorumlara yazarsanız e, çok sevinirim. Ben de e, istediğiniz karakterleri çekmiş olurum. Çünkü ben de bazen e, hangi karakteri çekeceğim diye çok düşünüyorum. E, sizlerin yardımıyla bunun da üstünde e, bunun da önüne geçebiliriz diyelim. Burada güzel bir ulti attım ama yok, kesemedim ya Fizz'i. Evet evet, yapacak bir şey yok maalesef. Burada denedik. Denedik, olmadı. Sağlık olsun. E, devam edelim burada farmlamaya. E, W'muz bize hem hareket hızı hem de saldırı hızı kazandırıyor. E, bu da tabii ki rakipleri yakaladığım, yakalamamız açısından bizim adımıza güzel derken Evelynn geliyor. Şöyle E'yi atayım, çok güzel. Evet, Orianna'yı kesebilecek mi? Çok iyi. Tamam, ben çok zorlamak istememiştim. Şurada şifayı da basayım ben Orianna'ya. Devam eder miyiz? Ederiz bence. Evet, devam edebilirdik.
Hala da ederiz ya. Oran da iyi dürtüyor. Ee, ben de burada biraz e, toparlamış oldum. Killer bende kalmıyor ya maalesef. Evet. Pozisyon yakalayamıyoruz kill alacak. Orada aslında alabilirdim de çok zorlamak istemedim. Yani canım azalmasını çok istemedim. Çünkü e, Jinx'le Miss Fortune'u kesemeyeceğimiz için çok zorlamanın bir mantığı yok. E, burada Jinx'in canı bayağı az. Miss Fortune'u dürtersek Miss Fortune'u çok rahat keseriz bu arada. Manası yok çünkü. İkisi de bu arada durumları iyi değil bize karşı. Benim Kanoslamışım da bitti. Kanoslamış'ı gidip alacağım hemen. E, bir ebe de alırız üstüne. Zaten bu iki eşyayı aldıktan sonra üstüne bir tane saldırı eşyası aldığımda çok çok güçleneceğim. Hasar olarak zaten iki eşya da toparlayacağım da. Üstüne ekleme olarak da bayağı işimi görecekler. Burada tamam hiçbir şey yap- yapamadılar ya. Ben şöyle ultiyle biraz hasar vermek istiyorum karşı rakiplere. Bayağı da verdim aslında. Bayağı da verdim. Burada Fizz'i deneyebiliriz. Deneyebiliriz değil, keseriz burada. Evet. Bravo Orianna. Bravo. Gerçekten bravo. Evet. Ben burada oynamak yerine Orianna'yı S S demek istedim. Çünkü çok sinirimi bozdu. Neyse burada kill aldık. Yani orada bıraksa alacağım. Hiç gerek yok ya. Bana salsan güçlensem ben zaten Draven çok güçlü karakter. Direkt taşıyacağım. E, burada kusura bakmayın biraz sinirlendiğimden dolayı S S dedim. Yoksa normal olarak oyunumu oynardım da. E, beni çok sinir etti arkadaş ya. Hani aç gözlülüğe kaçtı çok. O beni çok sinirimi bozdu. Hani aldığı karakter çok mühim değil benim için. Hani Orianna almış çok mühim değil ama hani karşıda da support yok zaten. Ama yani biraz support gibi oynayacaksın support karakteri almıyorsan bile. Hmm, burada evet rakipler geldi ama. Benim flash'ım var. Burada çıkabilirim. Şifam da vardı aslında evet. Kötü pozisyondan girerim buradan girersem ya. Yasuo var. Sadece Yasuo'ya güvendiğimden gireceğim buradan. Yoksa hayatta girmem. Güzel hadi. Bir tane vuramayacak mıyız? Oo ben çok pazara gittim ya. Evet ben çok iyi oynama. Burayı çok rezalet oynadım ya. Gerçekten çok rezalet oynadım. Evet evet arkadaşlar kusura bakmayın. Burada gerçekten çok kötü oynadım. Hani ne desem bilemedim. Elim ayağım mı dolandı diyeyim. Ne yaptım ben de bilmedim orada. Hani flash attım. Çok kötü bir flash. Gereksiz hem de. Ee, neyse yapacak bir şey yok ya artık öldük. Ee, Kanoslamış'ı alayım. Bir tane sürat çizmesi üstüne tek kılıcını alayım. Tamam. Bayağı A D olarak bayağı güçlendim. Ee, Ebedi'den de e, bir küçük eşyasını bitirdim. Çok iyi benim adıma. Ee, burada Ebedi'yi alırız. Ondan sonra bombardıman topu aldıktan sonra bir de hayalet dansçıya pek ihtiyaç yok. Ee, bir tane daha böyle can çalma ve A D eşyası olan ölümün dansına dönebiliriz. Can çalma eşyası değil aslında da.
Hani bizi kuvvetlendirebilecek bir eşya. Hem de biraz da can verir. Ee, onu da deneyebiliriz. Çünkü saldırı hızına çok gerek duymayan bir karakter kendisi. Hani şu anki bize yeterli. Burada Yasuo'ya gittik ama yardıma. Evet. Güzel. Bir tane daha. Bravo. Az can olan adama ulti at, değil mi? Evet, Orianna'yı tebrik etmek lazım. Bu kill'i de aldı. Evet. Keşke ulti bassaydım ya. Bunun bana kill salacağı yok. beş tane asistim oldu. Ben mi supportum? Orianna mı support? Gerçekten e, anlamış değilim ya. Bak sinirleneceğim de pek sinirlenmek istemiyorum şu an. Hani güzel bir oyunla maçı bitirmek istiyorum. Yoksa şu ana kadar çoktan hani bayağı laf etmiştim ona da. Yani gerek yok. Sakinliğimizi koruyalım diyelim. Oyuna devam edelim. Yani sakinliği korumak önemli bu oyunda. Güzel, burada şu farmları da keselim. Ebidi'ye yaklaştım bayağı ya. Bu benim adıma gayet güzel. Şurada kuleye de vuracağım. Hmm, tabii kule için biraz hasar yiyeceğiz de. Tamam, sıkıntı yok. Güzel güzel. Hiç sıkıntı yok. Miss Fortune ultisini almış olduk. Artık Orianna o kadar kill aldın. Eşyan da vardır seni vurmaya başla aynen. Güzel. Var hasarı var Orianna'nın. Yani o kadar kill çaldı, biraz oynasın. Bir zahmet. Şu bir tane vursam ki vuramıyorum ya. Yetişemiyorum rakiplere, evet. Şu anlık. Rakipler de full kule altında oynadığı için yetişmem çok çok daha zorlaşıyor. Şöyle bir totem atayım da. Hani base'e attırmamış olalım bari. Ama yok, E dönmez daha. Evet evet. Şöyle Miss Fortune'a vurabileceğim mi? Vurdum. Tamam, bunları base attırmayız. Burada dururlar ya. Evet, Miss Fortune Jinx kaçtı. Evet, attırıyormuşuz demek. Maalesef. E, lane itelim. Burada boş boş çünkü bir şey yapamayacağız. Miss Fortune'u da kesemeyeceğiz. Bari lane itelim. E, çok çok öndeyiz. Aslında çok çok önde değil. Orianna çok çok önde yani, öyle diyelim. Öyle desek daha doğru. Burada kuleyi aldık. Zorlayalım artık. Evet, bir şeyler yapamayacağız burada. Yaparız. Benim geldi yeteneğim ama. Ya sana hiç şifa basmak istemiyorum da yapacak bir şey yok ya. Evet evet. Çünkü o şifayı basmazsam senden bir farkım olmaz. Burada Evelynn'i. Evet, Evelynn görünmez oldu ama ikisini de kestim burada. Evelynn'i görebileceğim mi? Yok maalesef. Tamam güzel, burada iki kill aldım ya. Hiç sıkıntı yok. Ee, gerçekten hiç sıkıntı yok. Burada benim adıma kat kat iyi bir durum. Fizz'in canını bilmediğim için üstüne doğru koşmayacağım arkadaşlar. Evet evet, yoksa koşmuştum üstüne de çoktan. Evelynn nerede? Ha, burada. İyi, canı full değil. Ama sen Fizz'e çok mu güvendin acaba? Aynen, sen Fizz'e çok güvendin ya. Evet, Fizz'i kesemeyiz de burada. Güzel güzel. O arkadaş Fizz'e çok güvendi. Orianna trolleme beni şuradan ha. Tamam, helal olsun. Helal olsun, tamam. Güzel. Adama laf ettik ama.
Gene bizim adımıza iyi bir hareket yaptı burada. Bu Jinx beni keser bu arada. Yasuo'nun yardımı lazım. Güzel. Burada bir kill de aldım. beş bir beş olduk ya. Ha, Fizz beni keser mi? Beni de keser de. Bir deneyeceğim. Şöyle W bastım bir tane daha. Ah yok ya arkadaşlar. Balta çok kötü yere düştü. Gerçekten e, balta çok kötü yere düştü ya. E, yapacak bir şey yok. Bari dört tane kill aldık. E, çok iyi gidiyoruz şu anda. Hiçbir sıkıntı yok. Burada dediğim gibi balta çok kötü yere düştü. Oraya kaçsam Fizz gene beni kesecek. Hani dedim bari benim kuleye doğru kaçayım. W ile düz vuruşlarla almaya çalışırım ama maalesef e, bunda da başarılı olamadık. E, yapacak bir şey yok. Ebedi kılıcı aldım buradan. E, şimdi düşünüyorum direkt bunu mu bitirsem, e, aç gözü cıvası mı alsam ne de karşıda stunlayan kimler var? Evelynn var. E, Malphite'ın Fizz'den çıkamayız. Yani Jinx'in Ace'ine yakalanmayız. Bence bombardıman topunu bence şimdilik bir bitirelim. Çünkü ayakkabımız var. Hani biraz hareket hızı geliyor. E, bir eşya bitirmek varken şimdi onu almak istemedim. E, bombardıman alayım hemen. E, aç gözü cıvasını da kısa bir zamanda bitiririz. Çünkü Evelynn e, beni teklemeye çalışacağı için ileriki zamanlarda e, bunun da önüne geçmiş oluruz. Birazcık şimdi hasar olarak çok çok güçlüyüz. Çünkü e, iki tane eşya bitirdik. Daha ne olsun ya. Evet, Q'suz şekilde bile Miss Fortune'a bayağı hasar verebiliyorum. Oo. Arkadaşlar ben tekliyorum ki zaten. Evet arkadaşlar ben olmuşum. Bu ne? Bu ne ya? Oo, dörtte dört attık. Pentamızı da verselerdi bari. Arkadaşlar gücünü gördünüz. Tek attık direkt ya. Vallahi tepki veremedim ki ben. Tek dedik burada. Biz de ifade basalım bari bir tane. Hani en kötüsünü bastım ama neyse. Arkadaşlar gerçekten ben de anlamadığım bir şekilde gördüğünüz üzere iyi ki de bombardıman almışız. Vurduğumuz tek, tek attık vurduğumuza. Vallahi çok iyi. Gerçekten çok iyi. Güzel güzel. Buradan bitirdik neredeyse ya. Şu rakiplere vurmaya çalışacağım. Benim hasarım gerçekten var ama herkes şimdi bana odaklandı tabi. Mantıken. Burada Jinx sen gene tek yemek istiyorsun galiba kanka, aynen. Miss Fortune'a da tek atalım. Hop of. Miss Fortune da tek yedi ya. Arkadaşlar gerçekten ben bu kadar beklemiyordum. Tabi bu maçı bitirmezler de bize. Malphite'e de hasar vuruyorum bu arada. Güzel güzel çok iyi. Malphite'e de tek atıyoruz. Neyse bir base atalım. dört neredeyse dört bin dört yüz altına kadar geldik ya. Hani şu an dört bin üç yüz yetmiş iki. Bayağı geldik. Burada hayalet dansını dediğim gibi almayacağım. Cıvayı alalım. Ölümün dansını da burada bitirdiğim iyi oldu. Arkadaşlar gördüğünüz üzere orada önüme geleni tekledim ya. Tepki veremedim. Gerçekten tepki veremedim. Ben bile şaşır, şaşırdım yani. Neden anlamadım ama ben de şaşırdım. Karakter dediğim gibi çok güçlü bir karakter. Hem de iyi kullanabiliyorsanız karakteri, yani hakimseniz karaktere, karakter gerçekten güçlü. Burada sana ben flash atacağım ya. Keseceğimi düşünüyorum. Aynen. Q'yu basmadan kestim. <laughs> Gerçekten iyi gerçekten. Vallahi komik bir durum ya. Kuleye ne kadar vuracağım? Minyonsuz bile iyi vurduk. İyi vurduk. Alırız ya kuleyi.
Hani Minyon'a gerek yok. Tamam. Çok güzel. Kanosamış bölümün dansı da var. Gayet güzel. Ya burada evet internet de gitti ama ölmem galiba, yok yok. Ama Jinx sen ne yapıyorsun ki Jinx? Sen ne yapıyorsun Jinx ya? Jinx kardeşimiz burada. Evet, ne yaptığını ben de anlamadım. Burada Fizz'i de kestim, çok iyi. Gerçekten çok iyi ya. Evet evet, önüme geleni keserim şu an. İşte Draven'ın e, bu özelliği çok iyi arkadaşlar. İyi götürüyorsanız Draven'ı da alıyorsunuz diyecektim ki evet. Burada öldüm. E, çok normal aslında gerçekten. Malphite iyi komboladı burada, helal olsun. Yasuo topladı ama. Tamam. Sıkıntı yok. E, burada son eşya olarak bunu alalım. Zaten artık çok bir şey kalmadı. Tek de atıyoruz. Bunu da almamızın e, bize zararı olmaz. E, güzel bir oyun geçti. E, takımımıza bakalım, benden farklı. Orianna'yı, e, Orianna'ya evet. Orianna'yı da başta çok laf ettik ama adam aslında fena oynamadı. Sadece killer almıştı başta. Sonlara doğru da bırakmaya başladı. Olsun. O da iyi oynadı. Eline sağlık onun da. E, bence kötü de oynamadı yani. Beni çok korumadı. Yani onda e, bir şey diyemeyeceğim ama yapacak bir şey yok. Adam da gayet iyi oynadı. Elinden geleni yaptı. E, burada zaten büyük ihtimal maç bitecek. Şöyle göstereyim sizlere. Elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Evet. Malphite de aldı. Orianna'yı çıkardılar. Evet. iyi dedim arkadaşlar. İyi demeyecektik ya. İyi dediğimiz yaşamıyor maalesef. Ee, burada Nasus biraz zorluyor. Evet. Nasus da kasmış ya. Nasus kaç kaç gidiyor? dört üç ama bayağı galiba siteye falan var. Bu arkadaşlar beni istiyor galiba ya. Evet. Bu arkadaşlar beni istiyor. Şöyle bir selam verelim. De veremedik. Evet evet. Bir tane düz vuruş atacaktım da yok. Onu yapamadık. Burada üç kişi oynarız aslında. Ben daha bu arada Jax'ı hiç görmedim neredeyse. bir beş gidiyormuş zaten. Normal görmemem. Oyun hep Yasuo ben Orianna arasında döndüğü için çok... Evet, Jax'ı çok hatırlamıyorum ya. Ha, burada evet arkadaşlar satmaya başladık mı? Ne oldu ya? Evet arkadaşlar satmaya başladık ya. Evet evet bizim biraz toplamamız lazım. Yasuo bari burayı kes. Aynen Yasuo artık düz vuruş atıyor sadece. Ama Fize öldü. Yasuo da çok kastı. Aslında skoru iyi değil de eşya olarak çok önde. Tamam ya, böyle ufak satıyoruz ama maçı bitireceğiz. Hiç sıkıntı yok. Evet evet böyle hatalar olur ufaktan. Her maçta. Aa, evet arkadaşlar bu arada karşı takım suru verdi. E, maçı kapattık zaten. E, maçı kapatacaktık da çok sorun yoktu. Onlar vermese biz kapatacaktık. Hani sonlarda böyle ufak satmalar oldu ama e, sıkıntı yok. E, maçı her türlü kapatacaktık. E, güzel bir oyunda maçı bitirmiş ve sonlanmış olduk. Maçı e, bizim adımıza gayet güzel geçen bir maç. Umarım elimden geldiğince de öğretici bir şekilde oynamaya çalıştım. Umarım da başarmışımdır. E, galiba ultiyi pek anlatamamıştım ama çok çok gösterdim. E'yi de aynı şekilde. E, umarım E, anlatabilmişimdir yeteneklerini. Ve umarım da eğlendiğiniz bir video olmuştur. E, video fikirleriniz, yani karakter fikirleriniz varsa yorumlara yazarsınız, belirtirseniz çok sevinirim. E, ben de o karakterleri oynayıp videoyu alırım. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp bir de abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi günler dilerim.